Gelip benden doğruyu öğrenecek ya misal. Sen diyorsun ya hani doğruyu öğrensinler falan diye.
O adam sapıktır diyor.
Efendim diyor gittim falan hoca şöyle dedi. Sakın bir daha onun yanına gitme diyor. O sapık diyor, o Vahhabi diyor, o şudur budur diyor. Yani senden öğrenmeyi de kesiyor insan. Nasıl öğrenecek bu insan? Ya da insan kendi aklıyla bile şöyle diyor. Hani İslam'ı bilmiyor ya. Ya kardeşim şu cemaat oy kullanmak caiz diyor. Bu cemaat oy kullanmak caiz diyor. Birisi çıkmış diyor ki efendim oy kullanmak caiz değil diyor.
Sen diyor benim dinimi bozuyorsun diyor.
Ha gördün mü bir? Ya anladın değil mi zorluğumuzu? Yani zorluk burada. Şu anda ben dinin önünde en büyük engel Diyanet derken bunun için diyorum. Niye diyorum? Çünkü biz hakkı anlatmaya çalıştığımızda insanlar gidip cami hocasına soruyor. Hiçbir şey bilmeyen cami imamlarına soruyor. Fıkıhtan hiç anlamayan, akaidden hiç anlamayan, sadece namaz kıldırma memuru olan hoca, hocam diyor falan şöyle şöyle, ya diyor gitme onların peşine, onlar sapık diyor. Ve ne yapıyor? Senin yaptığın bütün tebliği saf dışı bırakıyor.
Ki kandiller bidat dedik diye bize demediklerini bırakmadılar.
Ha, mesela öyle. Kaldı ki kendileri bidattır diyorlar.
İslam Ansiklopedisinde.
Yani baktığın zaman şeyin işte efendim Diyanet'in kitaplarını açıp baktığın zaman bizzat Diyanet diyor ki efendim bunlar sonradan çıkmıştır. Bunlar işte efendim bunların için hiçbir sahih rivayet yoktur. 400 sene sonra çıkmıştır diyor. Ama aynı Diyanet bu kandillerde mevlüt okutuyor. Ve biz bu caiz değildir dediğimizde adam ona bakıyor, diyor ki hiç caiz olmasa diyor Diyanet mevlüt. Halbuki Diyanet'in kitaplarını açsa okusa diyecek ki o zaman bu ne perhiz bu ne lahana turşusu diyecek. Ya da diyecek ki karakolda doğruyu söylüyor, mahkemede şaşırıyor diyecekler. Dolayısıyla yani bugün Müslümanlar gerçekten çok güç bir durumdalar. Gerçek tevhid ehli Müslümanlar dini anlatırlarken, imanı anlatırlarken, İslam fıkhını anlatırlarken bir yerden değil çok yönden saldırıya uğruyorlar. Ve halkın gözünde tamamen düşürülüyor, kötü yapılıyor ve o zaman onların tebliği de başarılı oluyor.